Alelim nenni de gülalım, nenni de canalım, nenni de nenni.
Cihana bildirseler, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Çocukluğumuzda dinlerdik ama çok güzel fıkraları var. Bir fıkra rica etsem bizi güldürür mü bu akşam bilmiyorum ama. Uzaydan mı, karadan mı, havadan mı bilemem artık.
<laughs> Temel yola çıkmış. O çıkış hala bulunamadı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.